Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Bugün sizinle farklı bir video paylaşmak istedim. Çünkü bazı YouTube sayfalarında gezdiğim zaman böyle YouTube yapan arkadaşlarımızın, video çeken arkadaşlarımızın böyle videoları var ve benim hiç bu konu hakkında hiç videom yok ve sizinle bunu paylaşmak istedim. Ee, ve her şeyden önce inşallah bu anlattıklarım sağlıklı bir bireyler olarak ilk öncelikle başta sağlık diyerek kendi sağlığımıza çok dikkat edelim. Sağlık her şeyin başıdır. Sağlığımız gittikten sonra hiçbir şeyin tadı tuzu, hiçbir şeyin tadı tuzu yok arkadaşlar. Hiçbir şeyin değeri kıymeti yok. Başta sağlık diyorum. Ee, sağlık olmadıktan sonra hiçbir şey artık fayda etmiyor. O yüzden sağlıklıyken sağlığımızın kıymetini bilelim ve burada organ nakline de e, bir iki mesaj vermek istiyorum. Arkadaşlar, eğer ki vücudunuz sağlıklı ise lütfen organ bağışına sizleri davet ediyorum. Çünkü organ bağışı bence bir hayatı kurtarmak, bir değil birçok kişiyi tekrardan hayata bağlamak. Biliyorsunuz ben organ nakli oldum ve e, böbrek nakli oldum, pardon. on üç sene diyalizin sonunda ben böbrek nakli oldum ve çok şükür hayata bağlandım ve ondan öncesi tabii ki bir kabus gibiydi. Ama çok şükür ki e, şu an böbrek nakli oldum. Hayatıma normal bir şekilde devam ediyorum. Yiyip içebiliyorum, gezip dolaşabiliyorum. Rabbime çok şükürler olsun, hamdolsun. Ee, sabrın sonu selamettir. Arkadaşlar, hemen konuma girmek istiyorum. Ben bu hastalığımı nasıl öğrendim? Bunu size kısa olarak anlatmak istiyorum. İnşallah izlersiniz, dinlersiniz. Ve şimdiden gelecek dualarınız için hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun ve e, Rabbim hiç kimseyi sağlığıyla sınamasın diyorum. Ve şimdiden sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Sene iki bin yedi. Ben e, çocuklarım daha çok küçüktü. İlknur'um beş, Hüseyin'im dört, Ömer'im bir buçuk yaşındaydı ve Benim büyük bir ameliyat geçirmem gerekiyordu, öyle söyleyeyim. Ya da bir ameliyat geçirmem gerekiyordu. Ama o ameliyatı geçirmeden önce benim e, doktorum dedi ki ben seni ham, ameliyat edeceğim ama ilk öncelikle bir kan e, testlerin lazım. Hani tetkik deniliyor sanırsam. Kan değerlerin ölçülecek ve bana değerlerini getir dedi. Ben de tamam dedim. Bana bir liste verdi. Orada hangi kan grupları ölçülecek, ne bakılacak. Onlar yazıyordu ve arkadaşlar benim yaşım yirmi sekizdi. yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarındayım o zamanlar. Ve e, ben aldım kağıtlarımı, ev doktoruma gittim ve durumu anlattım. Pazartesi gittim. Pazartesiydi günlerden. Kan verdim, olayı anlattım. Doktorum dedi ki, e, Türk doktorum bu arada. Doktoruma durumu anlattım. Ben ameliyat olacağım. Doktorum benden temiz kağıtları, temiz raporları istiyor. Ona göre ameliyat edecek beni. Tamam dedi. Kan aldıktan sonra bir tansiyonunu ölçelim dediler. Emine tansiyonuna bakalım ve tansiyonuma baktılar ki arkadaşlar tansiyonum çok yüksekti. yüz seksen yüz doksanlardaydı tansiyonum. Türkiye'de on dokuz diyorlar sanırsam. Öyle söyleyeyim. Burada Almanya'da yüz doksan diyorlar arkadaşlar. Her neyse doktorum bana dedi ki ne nasılsın Emine dedi. Ben de elhamdülillah iyiyim hocam dedim. Bir rahatsızlığım var mı? Yok dedim. E, o da dedi ki ne ben dedi ben dedim ki esasında rahatsızlığım sadece hocam dedim şikayetim. üç, üç katlı evde oturuyorduk arkadaşlar kayınvalidem ile. O üç, üçüncü katın en sonuydu ve oraya çıkması benim için çok zor geliyordu. O merdivenleri inmek, çıkmak çok zor geliyordu. Çok acı çekiyordum. Her neyse ben sadece dedim ki bacaklarım ağrıyor, çok yorgunluk, bir dermansızlık var demiştim. Hocam dedi ki tamam dedi, ben dedi seni dedi cuma günü tekrar bekliyorum. Ama dedi sana bir şey söyleyeyim mi dedi. Ee, sen cuma günü geldiğinde ben sana iyi haber verir miyim bilmiyorum ama dedi sende bir rahatsızlık seziyorum dedi. Sende dedi bir rahatsızlık var. Ben de dedim ki hocam olamaz dedim ya, ben iyiyim dedim. Sadece yorgunluğum var dedim. Başka hiçbir şeyim yok. Her neyse arkadaşlar eve geldim. Ömer'le gitmiştim. Arabaya koydum çocuk arabasına. Eve geldim ve çarşamba günü, pazartesi gittim kan veriyorum ve çarşamba günü bana doktorum tekrardan evi acil arıyor. Emine Buraya gelmen lazım ve e, kan vermen lazım. Aldığımız kan eksikti diye sanırsam öyle hani şey yaptılar arkadaşlar. Esasında kan değerlerim geldi. Ama emin olmak için beni tekrardan çağırıp kan aldı diye düşünüyorum. Ben çarşamba günü tekrar gittim ve kan verdim. Tekrar tamam dedi. Cuma günü tekrar gel görüşelim. Ve cuma oldu arkadaşlar. Ben gittim. Beni güzelce e, odasına davet etti. Nasılsın Emine? İyi misin? Nasıl gidiyor? Böyle konuştuk arkadaşlar. Sonra bana dedi ki ne Emine dedi. Ben şimdi bir an önce neticeleri alıp gitmek istiyorum arkadaşlar. Diyorum ki ne hocam neticem neyse ver, ben gideyim bir an önce ameliyatımı olayım ve ilaçlarımı alayım, tedavimi göreyim. Doktorum da bana dedi ki Emine dedi ben bu durumda seni ameliyata gönderemem çünkü sen rahatsızsın. Neyin var hocam dedim. Vücudunda kanın yok dedi. Çok kansızsın. Ayzınların demir vitaminin düşük dedi. Bununla beraber dedi artık dedi sen dedi bir organ bekleyeceksin. Organ e, listesine gireceksin dedi. Ben tabii ki o dönemlerde diyaliz nedir, organ nakli nedir, böbrek hastalığı nedir hiçbir şeyi bilmiyorum. Arkadaşlar benim sadece söylediğim neydi biliyor musunuz? Hocam dedim lütfen uzatmayın. Bana reçetemi verin. Ben eczaneden gideyim, ilaçlarımı alayım, kan iğnesi mi, kan hapı mı, ayzın mı ne gerekiyorsa alayım ve kullanayım. Ee, ona göre tedavi olayım. Hocam dedi sen dedi Emine benimle dalga mı geçiyorsun yoksa dedi şok mu oldun? Hayır hocam dedim dalga geçmiyorum. Tedavim neyse söyleyin ben alıp geleyim. Ve hocam dedi ki Emine dedi bu böyle eczaneden alınacak bir şey değil. Haftanın üç günü artık sen diyalize bağlanacaksın. Ya ama arkadaşlar bu direkt söylemedi hocam. Böyle güzel e, naif bir şekilde tatlı dille. Ben şimdi böyle kaba kaba anlatıyorum ki süre yetsin diye fazla uzatmak istemiyorum. Böyle söyleyince senin dedi haftada üç kere diyalize girmen lazım. Artık bir arkadaşın olacak senin dedi. Bir makinen olacak, o makineye bağlanacaksın ve o senin hayatın olacak, kurtarıcın olacak diye. Ben tabii yine hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Ben diyorum ki ne tamam hocam ver benim reçetelerimi ver eve gideyim. Ve eve bırakmadı hocam beni. Emine dedi ben seni bu halde bırakamam çünkü vücudunda kan yok. Direkt dedi diyaliz merkezine gitmen lazım. Orada bir gözükmen lazım. Ben dedim ki ne hocam ilk başta benim Almancam yok. Ben gideyim ne anlatayım Alman doktorlara ne söyleyeyim. Hocam o kadar iyi ki arkadaşlar doktorlarımız. Hemen oradaki Türk hemşireyi yanıma verdi.
Emine ile beraber git dedi, diyaliz merkezine götür onu, konuş, durumu anlat dedi. Ve e, o hemşireyle beraber gittim arkadaşlar. Çünkü doktor bırakmıyor beni. Doktora diyorum ki hocam bugün günlerden cuma, eşim yani İbo bugün işten erken geliyor. Yarım gün çalışıyorlardı arkadaşlar. on iki bir gibi eve geliyordu dedim. Bir iki saat sonra eşim evde dedim. Hocam da diyor ki hayır Emine, ben seni bırakamam. Bırakamam ben seni bu durumda. Çünkü böbreklerimin ikisi de kurumuş arkadaşlar. İki böbreğimi de kaybettim. Hemen diyalize girmem lazımmış. O yüzden o hemşireyi benim yanıma koydu. Hocam Allah razı olsun onlardan. Ve gittim diyaliz merkezinde doktorlar, üç doktorum vardı. Alman doktorlar. Karışık yabancı da vardı öyle söyleyeyim. Üçü de beni muayene etti. Böbreklerime baktı falan. Dedi ki ne evet dedi. Böbreğinin ikisi de kurumuş ve kurumuş erik şeklinde dedi. O kadar küçüldü dedi. Ne yaptın, ne ettin? İşte ben başımdan olup geçenleri anlattım hocalara, yani doktorlara, Alman doktorlarına. Ve dedi ki tamam dedi, senin dedi diyaliz görmen lazım. Bir de dedi sen buraya nasıl geldin? Ben dedim yürüyerek geldim. Sen nasıl yürüyerek gelirsin dedi. Vücudunda bir damla kan yok. Nasıl yürüdün? Bir taksiyle eve gitmen lazım dedi. Ben gülüyorum şimdi, diyorum ki hocam yani doktorlara ben iyiyim, kıza söylüyorum. Hemşireye, hemşire de söylüyorum. Ben iyiyim diyorum. Ben geziyorum, dolaşıyorum, ev işi yapıyorum, çocuklarıma bakıyorum. Doktorlar öyle gözüme baktı arkadaşlar. Her neyse ben ondan sonra baktılar ki diyalize gerek yok. Böyle göz altında tutuldum ben. E, şu an diyalize gerek yok ama koluna fistül açmamız lazım dedi. Yani şant yapmamız lazım dedi. Tamam, onu da kabul ettim. Her şeye rağmen kalsın dedi. Şu an diyaliz gözükmüyor dedi. Ne kadar artık seni idare edebilirsek, çünkü yüzde beş çalışıyordu arkadaşlar ben bu hastalığımı öğrendiğimde. E, diyaliz e, böbrek yetmezliği sinsi bir hastalık arkadaşlar. Ne zaman bitiyor, çalışması bitiyor, ondan sonra sinyal veriyor, diyor ki evet böbrekler bitti ve hastalığın ortaya çıkıyor. Ben bu zamana kadar söylediğim gibi rahatsız olduğumu hiç bilmiyordum, anlamadım. Hiçbir şeyim yoktu arkadaşlar, sadece yorgunluktan başka. Her neyse arkadaşlar, nerede kaldığımı unuttum. Böyle çabuk çabuk anlatıyorum. Öyle oldu. Sonra ben gözaltına tutuldum ve bana haftada iki kere kan iğneleri ve Eisen yani devir, demir vitamini veriliyordu ama damar yoluyla diyaliz merkezine gidip sadece onları alıyordum, geliyordum.
Bu arada o merkezlere giderken yanımda eltim eşlik ediyordu. Buradan onu da söylemek istiyorum. Buradan kendisine çok selam gönderiyorum. Onlar kesin dönüş yaptılar. Cidden benimle her yere geldi. Ee, biz eltimle kardeş gibiydik. Elti değildik. O benim bir ablam gibiydi. Benimle her diyalize gidişimde, yani kan vermeye falan, hep yanımda gelirdi arkadaşlar. Buradan Allah razı olsun kendisinden. Ee, onu da söylemeden geçmek istemedim. Öyle arkadaşlar. Ondan sonra e, ben bir ay falan böyle idare ettim. Sonra doktorum dedi ki ne Emine dedi, nasıl olsa diyalize girmiyorsun. Yarım kalan ameliyatım vardı. O ameliyatı olmam gerekiyordu arkadaşlar. Ee, koluna fistül de, yani şant açıldığına göre gel dedi, ameliyatını da ol. Sadece diyaliz kalsın. Ta, sadece bir tedavin kalsın. Onu da çıkarmış oluruz dedi aradan. Arkadaşlar ben o ameliyata girdim, kabul ettim, girdim. Ameliyatım oldum. Bir hafta hastanede yattım ve eve geldim. Evde bir günlüktüm ve bende bir üşüme, titreme oldu. Bir ateşlenme oldu. Acil hastaneye kaldırıldım. Hastanede bir bakıldı, muayene edildi vesaire, tetkikler yapıldı ve e, şimdi arkadaşlar Almancası Bauchfellentzündung diyorlar. Ama Türkçesi sanırsam bağırsak iltihabı kapmışım ameliyat sırasında. Türkçesi öyle oluyor sanırsam arkadaşlar. Şimdi yanlış bir şey konuşmak istemiyorum. Bunu Almanca izleyenler varsa arkadaşlar, Bauchfellentzündung oldum. Onu bana Türkçe olarak yazarsanız sabitlemek istiyorum. O yüzden beni acil e, ameliyata aldılar ve komaya, bitkisel hayata koydular. Yüzde bir şans verdiler. Yaşama şansı e, yüzde bir, evet, yüzde bir yaşama şansı verdiler ve vücudumun yüzde doksan sekizi hep iltihap olmuş arkadaşlar o ameliyat sırasında. Ee, ve hemen acil beni bitkisel hayata bağladılar ve ben bir hafta boyunca bitkisel hayattaydım. O süre zarfı içerisinde ben tabii ki karnımı açmışlar ve e, günlük olarak, günlük yarım saat olarak sürekli ilaçlarla tedavi etmişler karın bölgemi. Oraları temizlemişler, işte ilaçlamışlar, artık ne yaptılarsa bilmiyorum. Ama ben komadaydım. Eşim yedi yirmi dört yanımdaydı. Her zaman için hep yanımdaydı. Ben onu hissediyordum. Ağzımda, burnumda hortumlar, gözlerim kapalı. Ama eşimi yanımda hissediyordum arkadaşlar. Hani koma diyorlar, bitkisel hayat diyorlar.
Acaba beni duyuyor mu, hissediyor mu diyorlar ya. Evet, ben bunları hissettim. Eşimin geldiğini, eşimin benimle konuştuğumu, benim yanıma kim geldi, kim gitti hepsini duydum ve hissettim. Arkadaşlar ve İbo'ya dediler ki hastane işte eşini mecbur ameliyata almamız lazım. Onu bitkisel hayata bağlayacağız. Artık Allah'a kalmış, yüzde bir yaşama şansı veriyorlar. Her şeye hazırlıklı olalım diye. Böyle arkadaşlar, tabii ki bir eş için imza atmak zor ama mecburdu. Ve evet, ben bağlandım. Ondan sonra bir hafta boyunca komadaydım. Ameliyatlarım devam etmiş ve hani karnımı ikide bir dikmesinler diye sürekli örtmüşler. Hani temizlemişler, üzerini örtmüşler. E tekrar ertesi günü yine bir ilaçlama falan olmuş, tedavi olmuş. Öyle öyle bir hafta sürdü kısacası. Ondan sonra benim tabii ki iyileşme sürecim gelmiş ve İbo'ya demişler ki e, İbo gel, eşini artık hani hayata döndüreceğiz. Hani kablolardan, fişlerden onu alacağız, hortumlarını çekeceğiz ve eşini sen de yanında bulunmak ister misin veya bulun. Her şeye rağmen her zaman hazırlıklı ol demiş ve eşim de tamam demiş büyük bir güçlükle. Arkadaşlar gece gündüz arabada hastanenin bahçesinde yatıyordu İbo. Böyle yani çocuklarımı da göremiyordum. Çocuklarım da küçüktü. Ben komadaydım ama her şeyi hissediyordum. Neyse arkadaşlar, ondan sonra sadece ben, eşim bana şey söyledi. Hortumları çektiklerinde ben şey duyuyorum. Eşim diyor ki ne, Emine nefes alıp ver, Emine nefes al ver, Emine nefes al ver. Almanlar e, Almancasını söylüyor. Benim de Almancam olmadığı için eşim bana Türkçe söylüyor. Ben nefes alıp vermeye çalışıyormuşum zorla. Ve hayata tutundum, geri döndüm çok şükür elhamdülillah arkadaşlar. Ama e, geldim, hayata geri döndüm, eşime kavuştum, çoluk çocuğuma kavuştum. Tabii bu süre zarfı içerisinde çok şeyler yaşadım, geçirdim ama bunları ben böyle kısa kısa anlattım. Çok uzatmak istemiyorum. Ee, ve diyalize bağlanmışım arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Ben ilk diyalizimi görmedim. İlk diyalizimi bilmiyorum. Çünkü o gün beni komaya hazırladıklarında ilk diyalize buradan katiter bağlayarak, kolum daha çalışmıyordu o dönemlerde. Diyalize gidenler anlıyordur beni. Buraya katiter sokarak, yani buradan bir hortumla e, ana damara bağlayarak buradan ben acil diyalize girmişim. Yani bitkisel hayattayken e, yedi yirmi dört, yani hiç durmaksızın ben diyaliz görmüşüm. Kanım sürekli yıkanıp devir dayım olmuş. O yüzden ilk diyalizimi hiç bilmiyorum, hatırlamıyorum hastanede girdiğim için. Sonradan eşim, işte ben kendime geldikten bir gün sonra dedim ki İbo dedim, diyaliz işi ne oldu? Ben diyalize gireceğim mi? Böbrekler ne durumda? Eşim de dedi ki Emine sen dedi artık diyalize bağlandın. Çünkü doktorum demişti ki ne ben seni elimden geldiği kadar diyalize sokmamaya çalışacağım. Ama olmadı arkadaşlar. O hastalığım olunca mecbur, mecbur diyalize bağlandım. Artık geri dönüşü yoktu. Bir kere diyalize bağlandınız mı sürekli diyalize gitmeniz lazım. Ve ilk hastanede gittiğimde gelip aldılar beni yatakla beraber. Diyalizi ilk hastanede tanıdım. Gözü açık bir şekilde. Halbuki ben orada hala diyaliz yapmışım ama bilmiyordum. Sonra baktım ki hastanede pazartesi, çarşamba, cuma hep böyle haftanın üç günü dörder beşer saat diyaliz alıyordum. O dönemlerde hiçbir şey bilmiyordum. Çünkü yeniydim diyalizde. Her şey iyiydi, her şey güzeldi. Sonradan sonraya her şey zorlaştı. Tabii ki vücut e, seneler sonra vücut diyalize alışıyor. Diyaliz zamanla işte seni yoruyor vesaire vesaire. Yani böyle arkadaşlar. Ondan sonra bir ay o ameliyattan bir ay bir ay hastanede yattım ameliyattan sonra ve artık ben eve çıkmak istedim. Yeter dedim artık, hani hastane ortamında rahat değilsin, rahat yiyip içemiyorsun. Bir de ben hani o ameliyat sırasında yürümeyi bile bilmiyordum, unutmuştum. Bana eşim arabaya koyup, hani tekerlekli sandalyeye koyup hastanede gezdirirdi. Bana yürümeyi öğretti tekrardan. Öyle öyle işte arkadaşlar bu durumlara geldim ve diyalize başlamış oldum. Diyaliz serüvenim böyleydi benim. Ve bu tam on üç sene sürdü arkadaşlar. on üç sene bu diyalizim sürdü. O yüzden böbrek nakli çok önemli. Organ bağışı çok önemli. Onu söylemek istiyorum. Ve bazı videolarda sizler, bazı değil bu yorum bana hep geliyor arkadaşlar. Siz ne kadar güzel bir ailesiniz, birbirinize bağlısınız, çocuklarınız, eşin, sen. Ee, evet arkadaşlar, çünkü biz, benim ço-, ben rahatsızken benim çocuklarım çok küçüktü, size anlattım. Kızım beş, oğlum dört, Hüseyin'im dört, Ömer'im bir buçuk yaşındaydı ve onlar bensiz büyüdüler. Onları hep babaları büyüttü.
Okula giderlerdi, ben yoktum. Ben hastanedeydim. Sürekli hastanedeydim, hastanedeydim. Eşim ilgileniyordu. Hatta zamanla Ömer'im küçük olduğu için bazen beni bilmiyordu bile. Çünkü beni görmüyordu. Baba ilgileniyordu. Baba doyuruyordu. Baba pempaslıyordu. Baba o sırada işsiz de değil arkadaşlar. İşe de gidiyordu. Burada yalnızdık ve işe de gidiyordu. Nasıl yapıyordu? Ömer'i kindergarten'a bırakıyordu. Çocukları okula bırakıyordu. Kendisi işe gidiyordu ve ben hastanedeydim. Öyle öyle zaman geçti ve bizim aile bağımız, bizi birbirimizi sevmemiz çok şükür elhamdülillah işte birlik olarak bunları bir arada yaşayarak bu zamana geldik arkadaşlar. O yüzden bazen bana yorum geliyor. Emine sen artık hani şey yapma, çocuklarına ekmek yapma, otur dinlen, rahatsızsın, çok yoruyorsun kendini gibi gibi yorumlar geliyor. Ama arkadaşlar inanın ki ben iyi olduğum zaman böyle beş dakika bile oturmak istemiyorum. Kalkayım. Onlara böyle güzel yemekler, pastalar, börekler, çörekler yapmak istiyorum. Çünkü yapamadım. Onlar küçükken ben yanlarına ekmek çantası hazırlayamadım okula gittiklerinde. O yüzden ben şimdi elimden geldiği kadar sabah erken kalkıp çantalarını yapıyorum. Yalan değil. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz duygusalım böyle şeylerde. Yani küçük şeyler yaşamadım. Böyle. Bu videomu burada ben kapatayım. Fazla uzatmaya gerek yok. Ama ameliyattan sonrasını da çekeceğim inşallah. Bu diyaliz serüvenimdi. Diyalize bağlanma, nasıl bağlandım, nasıl geçti zaman. Tabii ki arkadaşlar bu on üç sene zarfı içerisinde de birçok ameliyatlar geçirdim. Dediğim gibi diyalize gidenler bilir. Çünkü bize kol lazım. Kanımızı kolumuzdan alıyorlar. Devamlı devir, devir daim yapıyor ve şant fistül takılması lazım. Ve bizdeki damarlar da yani hepimizin öyledir. E, damarları çok ince, hassas olduğu için damarlar durmadan tromboz oluyordu. Kan pıhtılaşıyordu ve sürekli ameliyata gidip kolumuzu tekrardan ameliyat olup damarları tekrardan açtırıyorduk. Böyle yani on üç senemiz hep böyle geldi geçti. İnşallah bu böbreğim de ömrüm de benimle beraber bir ömür boyu kalır.
Nakil bekleyen arkadaşlarımıza da Rabbim sabır versin. Çok çok geçmiş olsun. O, o zamanı ben geçirdim, biliyorum, çok zor bir dönem. Rabbim tüm hastalarımıza Şafi ismiyle şifalar versin, nasip etsin inşallah Rabbim. Hiçbir kulunu da hastalıkla sınamasın arkadaşlar. Böyle ne diyeyim, dualarım sizinle. İnşallah nakil bekleyen arkadaşlarımıza da hayırlısından nakilleri çıkar. Her şeyden önce arkadaşlar hayırlısını isteyelim Allah'tan. Ben Rabbimden her zaman için hayırlısını istedim. Dedim ki Allah'ım bir sene sonra olsun, hayırlısı olsun dedim. Ama hayırlısıyla ömrüm geldi bana. Ömrümde üçüncü böbreğim aslında arkadaşlar. Bunu da inşallah öbür videomda anlatacağım. Bu kadar uzatmak istemiyorum. Burada kapatayım. Tüm hastalarımıza tekrardan çok çok geçmiş olsun. Rabbim acil şifalar versin. Rabbim inşallah bir an önce nakil bekleyen arkadaşlarımıza da acil nakiller, hayırlı organlar inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.